Arkadaşlar, bugün size Çekya'dan Stana'nın Clubfoot EU aracılığıyla bana gönderdiği pevli bir minnoş bebekle merhaba diyorum. Bu bebeği bugün yanıma aldım çünkü bu sabit arabarlı ortez konusunda konuşacağım. Aslında bu konuda bir yazım da var, birkaç kere de paylaştım sorularda ama belki göstererek anlatmak daha etkili olur diye bugün bu videoyu çekiyorum sizlere. Şimdi AFO, ADM ya da hareketli arabarda olmayan bir özellik bu sabit arabarlı ortezlerde var. Evet, ilk birkaç gün alışması zor çünkü bebeklerimiz tek tek ayaklarını hareket ettiremiyorlar. Senkronize halinde hareket ettirmeyi öğrenmek zorundalar. Bu nedenle ilk birkaç gün zor olsa da alıştıktan sonra çok sık yaptıkları bir hareket var. Dizlerini böyle kırıyorlar, yukarı kaldırıyorlar, sonra bütün güçleriyle ileri doğru atıyorlar. Ve bu hareketi bıkmadan, üşenmeden sık sık yapıyorlar. İşte bu hareket sayesinde hem ayak kasları güçleniyor, hem bağlar ve özellikle aşil tendonu daha esnek kalıyor, esnemeye devam ediyor. Hem de aslında bu hareket çocuğumuzun orteze alıştığının da bir göstergesi. Sabır ve kararlılıkla eğer çocuğunuzun ayağı orteze girmeye uygun bir hale gelecek kadar düzgün tedavi edildiyse inanın birkaç günden fazla süren bir şey değil. Özellikle ilk 3 ay sürekli kullanımda bu hareketi yapması çok önemli. Siz kabul edip bebeğinizin de alışması için gerekli her şeyi yapın bence. En faydalısı bu Ponseti'nin bulduğu bu sabit arabarlı ortezler.